Başlamış mı? Başlamış mı? Başlamış başlamış tamam.
Arkadaşlar bugün e, ayda yürüyüş yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi mükemmel.
<laughs>
Uy.
Şöyle tıklayalım. Tıkla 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 tıkla.
Bakın ekonomi çok iyi.
Oh oh.
Ekonomi çok iyi. Telefona bakın, ekonomi çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolar yüzünden birbirimizi to- telefonla tokatlıyoruz.
<laughs>
Kanka sen nasıl öyle iki tane pet çıkardın birden?
Evet, çıkarttım işte kanka.
Yani nasıl böyle hızlı yiyen kazandın?
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Nasıl lan? Sen bunu kaç yıl önce oynadın oğlum?
Kanka bir yıl falan oluyor.
Bu arada kanka sen Apple tanıtsana ya. Millet daha çok Apple seviyor. Android millet çok sevmiyor.
Aynen. <laughs> Niye? Niye ama?
Bilmiyorum.
Dur bir dakika, niye?
Ama sen Apple takımına geç. Hadi bak.
Apple takımına nasıl geçiliyor?
Hadi bakayım koçum. Şula.
Apple takımına nasıl geçiliyor kanka?
Ya kanka işte git oraya. Apartmana git.
Şuradaki mi? Yok.
Yok yok, mavi olan mavi.
Şurada. H Q. H Q ne?
He, belki.
<laughs>
O apartmana gittikten sonra orada bir abi var. Onunla konuş.
Abi mi abla mı?
Abi abi. İçeriye git içeri.
Bu pek e, abiye benzemiyor.
Oğlum içeriye git diyorum. Ha,
Selam abi. Ne yapacağım burada? Ha. Ya burada gidiyor. Şimdi geçtim mi ben şimdi Apple takımına? Yo, geçmemişim.
ne diyorsun sen?
Apple takımına nasıl geçiliyor? Ha, ha.
Oğlum bak orada adamla konuş. Adamla konuştuktan sonra bir e, X geliyor, bir de bir tik geliyor.
Geçtim. Takım elma.
Tike basınca Apple takımına geçiyor.
Tamam geçtim. Selamünaleyküm. Ha, neredesin? Ha, buradaymışsın. Ah, neredesin? Ha.
Ben buradayım, Android apartmanı.
Android. Join team and Android.
Bak benim Apple Watch'um var. Oo,
Bakayım.
elimdeki saate bir baksana. Oo.
Bakayım bakayım.
Aa senin yok, ağla ezik. Puh.
Hani nerede? Kanka veremedim ki.
Neyi vermedin?
Göremedim göremedim. Bakayım. Ha. Gördüm.
Aa göremedim. Bak sol elimde.
İyiymiş. Biliyorum biliyorum. Gördüm.
Görüyor musun Apple Watch?
Ha. Arka arkadaşımın yanındayım, çek.
Size'ını alamadan aldım maalesef. Biraz büyük çıktı. Aa cem aldım. Aa. Bak kanka buraya gelip şey e, cem falan toplayabilirsin.
Ne? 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 Cem.
Bak burada arkandayım. Buradan elmas falan kasabilirsin.
Ha.
Böyle bir sıfır çıkıyor, onlara basacağım. Baba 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 Pa pa pa. Pa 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 pa. Ez.
Ne oluyor kanka böyle yazınca? Ha, alttakini mi yazacağız?
Ee, Elmas veriyor. Bir de
Alttakini yazacağız değil mi? Alttakini mi yazacağız? bir bir sıfır A sıfır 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 bir
ne bileyim ya. Kendini biraz düşün kanka be.
bir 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 sıfır bir sıfır bir bir. Hack mi yapıyoruz?
Ee, bunu kendine yapıyorsun kanka. Bunu yaptıktan sonra sana elmas veriyor. Bir de Apple Watch alacak para. Bir de kanka bu elimdeki Apple Watch e, normal parayla al alınmıyor kanka. Başka bir parayla.
Nasıl alınıyor? Oo, zenginmişsin kanka.
Bak şu e, paraları alıyorsun ya buradan. Paranın altında bir şey daha var. Onunla alacağım.
Aa. Kanka hackli hackliyor muyuz? Para mı çekiyoruz? Belli değil.
Kanka e, P T T'yi hackliyoruz şu anda biz kanka. Onu hackleyince para veriyor.
bir milyon T L aynen kanka, bir milyon.
Bu anda baba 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 Apple Apple takımından bir e, haydut daha geldi. Oğlum Apple takımındaysan git oradakinden al. Allah Allah. Git lan buradan. Bir bak.
Git buradan ve bir daha da gelme.
Kanka bak şu anda onun peti ne yapıyor?
Ne yapıyor? Bir dakika bakacağım şimdi.
Bir baksana, bir bak bak bak. Bak.
Bakayım.
Aa, peti ne yapıyor?
Ee.
<laughs> Anlamadın mı?
<laughs> Ya.
<laughs> Çekme çekme kanka. <laughs>
Kanka.
Tamam.
Aa. Oy. Oy. Oy.
Ben bir kaç sefer daha da şey yapacağım böyle.
Bismillah. Yapalım hadi.
Hack completed.
Kanka
Bir daha böyle hacklersem, P T T'den para çekersem bir tane yeni pet alabilirim.
yeni pet alabilir miyim?
Yeni pet alabilirsin.
Aa.
Bak kanka bu arada oradaki petler değil, apartmanlarda da pet var yani. Onlardan da alabilirsin.
Android Friends.
Oğlum bizim e, bizim Android Launcher'ı kaptanı neden çıplak?
Ne?
Bizim e, Android kaptanın neden ç- neden çıplak şu anda? Bak bizim burada kaptan var ya, bu çıplak. Bu bizim kaptan.
Bakayım.
Android kaptanı.
Oha.
Çıktı çıplak. Havuz.
Bismillah.
Ne biçim bir telefon.
Aa, burada bir Android var. Ben şimdi anladım.
Kafası kadar a- telefon almış kanka. Dost bizimki böyle.
<laughs>
Bedenin kadar telefon almış.
Aa, bunlar ne? Aa.
Nasıl bakınca
Ana kanka bir daha ekleyecekmişim ben.
neyi?
Ne pahalı bu. Patata gel buraya patata.
Pepe.
Hı, hı. Bu oyunda pet kazanmak çok zor ya. Bir de kanka tuşlu telefonu geçmek için ne kadar çalışman lazım biliyor musun?
Maşallah. Ne kadar?
Çok. Ha,
Aynen. Çok güzel bir espriydi.
şimdi ne?
Alkışlıyoruz kardeşimizi. Nerede alkışlama yok.
Hı. Biraz bağır be. Biraz bağır be.
Çok güzel bir espriydi. Alkışlıyoruz kardeşimizi. Alkışlama yokmuş bende. Ahu.
Ana bir tane aldım pahalı olmuş. Vay çakal vay. İki sefer daha ekleyeceğim.
Neyi iki sefer daha ekleyeceğim?
Şu P T T.
Kanka beni oyundan attı kanka.
Kanka seni sevmedi seni.
<laughs>
Seni neden attı?
Bilmem ki.
Bir daha girsene.
Giriyorum şu an. Kamera aç. Film beni sonlandır. Tamam ya. Ayarları ellemeyin ben. <clears throat>
Bob hacklendi. Mansion completed.
Bow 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 bow.
Oğlum. Neyse. Ne diyorsun? Bu arada kanka sen gelince bana daha fazla şey veriyor.
Aynen.
Daha fazla para veriyor.
Bana da öyle. Kanka.
Kanka benim telefonuma ne oldu?
Ne oldu?
Kanka bir gelsene.
Hangi telefon? Bir, bir dakika.
Rosung Nebula elli altı olmuş. Bu ne oğlum? Baksana bu ne?
Kanka boyun kadar telefon almışsın maşallah.
Zürafa telefonu mu bu? Ne?
Boyun kadar telefon almışsın.
Hı. Bir daha az para veriyor.
Kanka yürüyüşünü, yürüyüşünü görsen çok komik.
Ne?
Yürüyüşünü görsen çok komik. Doğrusu bence de doğru.
Yürüyüşümü görüyorum işte.
Doğru. <sighs> Yetmiyor ya.
Kanka kanka parama baksana bir.
Kim?
Para para para. Hop. Çık çık. Zengin oldum. Sandım ben.
Şuradan parayı çek.
Kanka umarım takipçilerim bu çok konuşuyor bunu enfriend yap demezler ya.
Ha?
Umarım takipçilerim bu çok konuşuyor bunu enfriend yap demezler.
Aynen.
<laughs>
Hı.
Hadi bir Legendary çıktı. Rare çıktı yine. Öf ya.
En kötü çıkmış kanka. <laughs> Hayırlı olsun.
Sağ ol birader.
Aa, bug yaptım.
Sen ancak bak.